Merhabalar arkadaşlar, veri iletişimi dersimizde altıncı videomuzda frekans düzlemi kavramlarından bahsedeceğim. Frekans düzlemi kavramları temel frekans, spektrum, bant genişliği, efektif bant genişliği, D C birleşen şeklindedir. Arkadaşlar bu test sınavlarının birinde çıkmıştı frekans düzlemi kavramları. Ee, burada e, temel frekans, spektrum, bant genişliği, efektif bant genişliği, D C birleşen. Bunları bilmenizde şöyle bir fayda var. Ee, yani hem klasik sınavda hem de test sınavında karşınıza çıkabilir bunlar. Klasik sınavında yine soru içinde soru şeklinde bu kavramlar karşınıza gelecektir. Tabi ne olduğunu yazın şeklinde sözel bir soru çıkmayacaktır. Ee, test sınavında e, sorular biraz daha burada anlatımlarımıza yakınken e, normal, yani sene içinde olduğumuz vize ve final sınavlarında daha çok soru, soru çözümü ağırlıklı videolarımıza bakmanızı tavsiye edeceğim. Onlarla ilgili de yine soru çözüm videolarımız ilerleyen zamanda eklenecektir. Şu an kanalda var olan soru çözümlerine bakabilirsiniz. Yine bunlarla ilgili önceki seneler, senelerde, dönemlerde videolar yüklemiştik. Frekans spektrumu sinyalin tüm frekans birleşimlerinin toplamıdır. Konuşma bant genişliği yüz kilohertz ve yedi kilohertz arasındadır. yüz hertz ve yedi kilohertz, pardon arkadaşlar. Ee, telefon bant genişliği ise üç yüz hertz ve üç bin dört yüz hertz arasındadır. Videonun bant genişliği ise dört megahertz e, ve yine o aralıktadır. İnsan kulağı ise yirmi hertz ve yirmi kilohertz arasındaki sinyalleri algılar. Radyo bant genişliği yine farklı çıkan bir sorularımız arasındaydı. Bant genişliği en büyük frekans ve en küçük frekanstan çıkartılarak bulunabilir. Örneğin F M radyoda yüz sekiz ve seksen hertz arasında düşündüğümüz zaman, ya da seksen yedi idi tam hatırlamıyorum. yüz sekizden seksen yediyi çıkardığımız zaman radyonun bant genişliğini bulmuş oluruz. F M radyonun. Bir sorumuz var bununla ilgili. Sinyal bin hertz ve iki bin hertz arası frekans spektrumuna sahip. Ortam ise üç bin hertz ve dört bin hertz arasında frekansları geçirilebiliyordur. Bu sinyal bu ortamdan ge- geçirilebilir mi diye sorulmuş. Cevap kesinlikle hayır olmalıdır. Bant genişlikleri aynı olmasına rağmen, yani bin hertz'i iki bin hertz'e çıkardığımız zaman yüz hertz'lik bir bant genişliğine sahip olacaktır. Ortam ise dört yüz ile üç yüz arasında bir bant e, frekansları geçirdiği söyleniyor. E, burada dört yüzden üç yüzü çıkardığımız zaman yine bu ortamın da e, taşıyacak ortamın da bin hertz'lik bir bant genişliği var. Fakat sinyal aralıkları farklı olduğu için e, Buradaki frekansı geçirmeyecektir. Yani band genişliği aynı fakat spektrum aralıkları farklı olduğu için buna cevabımız hayır olmalıdır. Bu dersimizde e, frekans düzlemi kavramlarından bahsettik. E, diğer dersimizde sayısal sinyalin iletiminde kullanılan baseband ve broadband iletimden bahsedeceğiz. Hepinize kolaylıklar, başarılar diliyorum.